Baba arabaya bak. Kırmızı şöyle. Heh. Sök lastiği. Göbeğini sök. 30. Buraları değiştiriyor. Eğilimler tek nokta bize. Bak onlara bak. Ben olursa alırım. Erkek almayacağım, yemeğe götüreceğim. Yok, almayacağım. Hakikaten. Şu kolyeyi sök. Şunu. Şunu da çıkar. Koy kenara. Yaklaşık bundan 5-6 ay önce elemanlarla bir problem yaşadım. Bütün elemanlarımı çıkarttım. Benimle beraber çalışır mısın dedim. Bu da çalışırım dedi. 6 aydır beraber çalışıyoruz. Çok mutluyuz baba kız. Beraber işe gidip geliyoruz. Beraber çalışıyoruz. O da mutlu, ben de mutluyum. Esnaf ilk önce bir şey olarak baktılar. Yani sanayi, kız çocuğu şey gibi baktılar. Ama şu an herkes alıştı. Şu an herkes Didem'i çok seviyor. Okuluna da gidiyor, çıraklı eğitime. Gerçekten ben bunu dedim, usta yapacağım dedim. Ha, şu an ön adımlarımızı aldık ve olacak da başaracak da. Şöyle bir kuralımız var. Burada ustasıyım, evde babasıyım. Tamam, sök onun hava filtresini. 17 yarım getir. Gel burada burada. Bak şu enjektörün kıllarını sök şurayı.
Dur az gevşet. Yok şunları anahtarı.
Dükkan açıp ilk şeyim ben olacağım. Usta. Hedefim o yönde şu anlık. Hepsi erkek ve şey hem oluyorlar az daha hani hem öteki elemanlarıyla ayrı şeyler davranıyorlar. Ha ben oraya uğradığımda ayrı davranıyorlar. Amatör olsun, alt takım olsun, motor olsun, onun içindeki arızalar olsun. Arabalara ayrı bir şeyliğim de var.